Herkes altı sekiz numara lazım Galatasaray'a. Golcümüz nerede diyor ama sağ bek de gerekiyordu Galatasaray takımına. Omar El Abdellaoui tabii ki Galatasaray'ın sağ bek denkleminde bu sezon olacak isimler ama tek başına yeterli kapasiteye sahip olduğunu düşünmüyoruz. Sacha Boey da istediği ölçüde Galatasaray'a katkı veremedi. Galatasaray bu bölgeye çok çok önemli bir takviye yapmanın arifesinde. Leo Dubois, Lyon'un kaptanı. Yani gerçekten kendini kanıtlamış, Fransa milli takımının geniş oyuncu havuzunda her zaman yer almış önemli bir sağ bek Leo Dubois ve Galatasaray'a bu oyuncu çok çok yakın. Kaliteli bir transfer, bir hücum beki. Galatasaray'ın hücum beki olmasının en önemli avantajlarından biri o bölgede Yunus Akgün'ün olması. Yunus Akgün'ü çok iyi besleyebilecek, iyi orta açan, iyi pasör ve oyun kurucu bir sağ bek. Çok çok kaliteli özellikleri var. Birazdan teknik detayları anlatacağız zaten. Galatasaray yönetimi belki transferde biraz geç açıldı ama çok önemli iki tane oyuncuyu transfer etmek üzere. Hatta Seferovic'i de sayarsak üç olacak. Leo Dubois, Grealish ve Seferovic, bu takviyeler gerçekten şampiyonluk hamlesi olacak ölçüde. İş artık Okan Buruk'ta olacak. Okan Buruk peki Leo Dubois'ı nasıl kullanabilir anlatacağız. on dört Eylül bin dokuz yüz doksan dörtte Fransa'da dünyaya geldi Leo Dubois. Futbola Nantes'ın altyapısında başlıyor. iki bin on sekizde Lyon'a transfer oluyor. Yeri gelmişken şunu söyleyelim. Leo Dubois alt yaş kategorilerinde on numara noktasında görev yapan bir oyuncu. Yani topla ilişkisi iyi, tekniği yüksek ve oyun görüşü yeterli seviyede olacak ki bu bölgede hocaları onu kullandı. Ama zamanla sağ beke evrildi. Burada da iyi bir hücum beki olarak son yıllarda Lyon formasıyla yakından izlediğimiz bir isim. Kaptan zaten. Galatasaray çok önemli bir takımın kaptanını transfer etmek üzere. Lyon formasıyla yüz yirmi sekiz maçın yüz on üçünde sahaya ilk on birde çıktı. altı gol ve yirmi beş asistlik katkı verdi. Fransa milli takımıyla da on üç kez görev yaptı yirmi yedi yaşındaki Dubois ve transfer market değerinin de on milyon euro olduğunu hatırlatalım. Leo Dubois'ın sözleşmesi bir yıl daha devam ediyordu Lyon'la ama oyuncu ayrılmayı tercih etti. Lyon'da da bir değişim rüzgarı esecek gibi gözüküyor. Galatasaray oyuncuyla, takımıyla her konuda anlaşmaya vardı. Artık atılan imzaların kamuoyuyla paylaşılması gerekiyor. Şimdi Okan Buruk Hoca geldi Galatasaray'a. Okan Buruk özellikle hücumu seven, önde baskı kuran, pres oyununu takıma entegre eden bir isim. Şimdi işleyen bir düzen yaratmaya çalışıyor Okan Buruk ve Orta sahası, altı numarası, sekiz numarası, kanatları, hatta golcüsü belli gibi. üç aşağı beş yukarı ideal on bir belli gibi. Elbette bir stoper de gelecek gibi gözüküyor Marcao'nun ayrılması sonrası. Hücum savunmadan başlayabilir Okan Buruk'un takımlarında. İşte bu ölçüde sağ bek ve sol bekin de çok çok kaliteli olması da gerekiyor. Patrick Van Aanholt'un belli bir seviyesi var. İdeal bir sol bek ama sağ bekte yer alacak Leo Dubois gerçekten birçok şey vaat ediyor. Okan Buruk sağ bekten ve sol bekten hücumu beslemesini, kanat oyuncularını ileriye taşımasını ve iyi orta açmasını bekliyor. Seferovic için gerçekten çok ideal bir sağ bek. Niye bunu söylüyorum? Komple bir santrfor Seferovic ve orayı besleyebilecek ölçüde çok kaliteli bir sağ bek aldı Galatasaray. Dubois aynı zamanda Yunus Akgün'ü de bence oldukça rahatlatacak. Hatta onun biraz daha ön plana çıkmasını da sağlayabilir. Baskı halinde hem çizgiye hem iç tarafa top servis edebiliyor ve en önemlisi topla alan kat edebiliyor. İyi top saklıyor ve topu iyi kullanıyor. Oyun görüşü de çok yüksek. Zamanında on numara bölgesinde oynadığı için hücum aksiyonlarını şekillendirebilecek ölçüde bir sağ bek. Yani çok çok hızlı bir oyuncu olduğunu söyleyemeyiz ama kendini çok iyi kaçırabiliyor. Belirli bir hıza ve çabukluğa sahip. Dripling yeteneği biraz iyi ama genellikle paslarla part part ceza alanına yaklaşan, çizgiye inen ve orta açan bir oyuncu profili. Ve dar alanda da çalım yapabiliyor. O verkaçları çok sık göreceğiz bu arada. Hem çalım hem verkaç konusunda da çizgiyi sağ bek tarafını iyi kullanan bir oyuncu. Dubois'un Galatasaray'da etkili olabilmesi için Galatasaray'da Okan Buruk'un çarkları iyi bir şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Yani aksayan bir yer varsa Dubois da kendi yeteneklerini gösteremez. Ama işleyen bir düzende puzzle'ın en değerli parçası olur. Olacak mı hep beraber göreceğiz.